Arkadaşlar bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Dur lan sen de koşma. The Bus'tayız. The Bus'a bildiğiniz gibi bir güncelleme geldi. Dünyada ondan önceki gün. Birkaç değişiklik olmuş oyun motoru ile ilgili. Optimizasyonda bir değişiklik olduğu yazılmış. Yolculara konuşma efektleri eklenmiş. Sanırım anladığım kadarıyla söyleyeyim ben size. Bindiklerinde merhaba diyorlar falan falan bir şeyler. TML Studio duydu galiba beni. OMSI'de bile cevap veriyorlardı. Bunlar neden cevap vermiyor derken şey olmuş ama hani ilk izlenimimi daha sürmedim, daha binmedim. Ama şöyle bakınca bir optimizasyon demeyeyim de. Optimizasyon demeyeyim size de. Nasıl söyleyeyim? Yani grafiklerde bir şeyler olduğu belli. Bunu fark ettim ben. Şöyle bir çalıştıralım şunu. Bu koltuk niye böyle olmuş? Bu herhalde benim için ideal. Şöyle basalım. Pardon, 9 yapalım. 1051 04. Tamam. Line 100 tur 5. Bakalım doğru mu anlamışız güncellemeyi. Bilet alırken mi istiyorlar acaba?
Moin.
Biraz geç söylemedim mi abla? <laughs> Ablan arka koltuğa gitti, hello dedi. Evet, buymuş arkadaşlar konu. Yani herhalde buna şey gelir diye düşünüyorum ben. Sonuçta oyun açık beta'da ya. Hani yani çok da şey yapmanın anlamı yok. Şöyle bir yolumuza çıkalım bakalım. FPS ne verecek bize? Neler yapacak?
Sanki aracın da sesinde bir değişiklik var gibime geliyor. Scania'dayız gene, 12 metrelik 3 boyutlu araçtayız. Bunun kornası gemi kornası gibi mi hala acaba ya? Hala o değişmemiş. Sürekli söylüyordum Omsi'de bile merhaba diyorlar, merhaba diyorlar.
Schloss Bellevue.
The Bus'ta neden böyle bir şey yok diyordum. TML Studio bizi duymuş arkadaşlar.
Hi.
Moin, ich benötige ein Ticket. Kann ich das mit Karte zahlen?
Kartla ödeyebilirsin ablacığım. Yani o sorun değil. Evet arkadaşlar, konuşmalar bunlar. Bunu da öğrenmiş olduk. Evet, grafiklerde bir iyileştirme var. Yani onun farkındayım. Ama bizim için sorun yapan asıl konu zaten bu oyunun grafikleri güzeldi.
Großer Stern.
FPS'te durum ne? 60 ile 65 arası gidip geliyor.
Hi, ein Ticket bitte.
Buyur abi. Berlin AB tek bilet. Para veren altın bulsun. Yeşil yanmışken şuradan kaybolalım biz. Ya bildiğiniz üzere sonuçta oyun açık betada arkadaşlar. Yani hani çok da şey yapmamak lazım. Yani adamlar alın kardeşim biz bunu bitirdik tam sürüm demedi. Oyun hala beta sürümünde.
Nordische Botschaften, Adenauer Stiftung.
Var var. Bir değişiklik var oyunda. Bunun farkındayım. FPS'te böyle yerlerde geziniyor bir durum yok. Şöyle bir şey var yani 70 oldu. Yani bölgeden bölgeye değişiyor ama 100 FPS'ten de 60'a düşmesi dışarıdan bir anda içeriye girince yani bunu biraz önleseler iyi olur diye düşünüyorum işin açıkçası.
Lützowplatz.
Bir de şöyle bir şey var yani şu Line 300'de mi bir güncelleme var? Bir yerde bir şey daha var ama anlamadım yani onu tam olarak işin açıkçası. Ona da ayrıca bakmak lazım. Buraya gelmişken şu ekran görüntümüzü alalım. Adamı kör edecek ya. Böyle güneş parlaması mı olur? Yani 80 FPS'lere kadar çıkıyor. Şu an grafik en full'de. Doğal olarak da araç ilerleyince
Schulstraße.
akışkanlığı olunca böyle bir problem oluyor. Yani bu da bir 10-15 FPS yitirtiyor.
Hi, ich hätte gerne einen Fahrschein.
Moin. Hay ablacığım. Berlin teklif. Neyle ödeyeceksin? Telefonla. Ha, telefon aynı şey. Ah. Ya şöyle bir şey var.
Hi, ich hätte gerne einen Fahrschein.
Yani tamam. Aa. Az önceki de aynısını almadım bunu ya. Biz buradan da bir ekran görüntüsü alalım. Bu navigasyon ne alakaya mantık? Niye biz buraya girip çıkıyoruz lan? Güvenmiyorum abi. Bazen sapıtıyor. Navigasyon. Ne yapacağı belli olmaz. Her önümde durak varken bir daha bir şey gösteriyor.
Bayreuther Straße.
Yani bir yerde yanlış gidip durak atlayacağımı zannetmiyorum. Olmadı öyle bir şey.
Gördünüz mü? Bak orada durak yok. Bizim dönmemiz gerekiyor bir yerden. U yapmamız <laughs> gerekiyor. Bu arkadaş da bize U yaptırmayacak galiba ya. Bu daha önce de, yani bu güncellemeden önce bir defa yapmıştım bunu ben de. Ben olayı fark edip toparladım ama bu sefer fark edemedik arkadaşlar. Başaramadık. Yolun karşısına geçecek bir yer de yok. Yani U dönüş yapabileceğim bir yer de yok. Bu ne saçmalık, var mı anlayan? Ben anlamadım. Ha, o adama vurduk. Onu geçtim de. Yani bu durak yok yani burada. Evet, TML Stüdyo'nun abuk subuk işleri. Oyun beta'da diye yani bu kadar bunu fark etmedim kimse. Evet, yeni gelen güncelleme ile birlikte arkadaşlar navigasyonlara daha çok dikkat etmek gerekiyormuş. Bu daha önce başıma geldi bir kere ama ben bu konunun bu kadar olduğunu fark etmemiştim işin açıkçası.
Bir de bir kamera daha var. Yani bu yoktu diye biliyorum ben. Bu kamera açısı sonradan çıktı geldi galiba. O çöp kamyonu ablamız kullanıyor. Yanında bir de çekici var. Audi'ler falan. Çaktırmayın. İnecek var. Durak sonradan çıktı. Onu da gözümden kaçırmadım. Buradan inen binen olmaz. Ya birisi yanlış bastı, bir şey oldu. Dur bakalım, çıkacak şimdi.
Lützowplatz.
Evet, yeni gelen güncelleme ile birlikte arkadaşlar ilk talihsizliği yaşadık.
Schillstraße.
Biz bu durakları geçtiğimiz için tam gaz devam ediyor. Burada bir sorun var. Ben size söyleyeyim. Gene ileriden geriye gösteriyor. Bu durak da boş. Düzeldi. Gözüm navigasyonda. Ona taktım şu anda.
Breitscheidplatz.
Hani şöyle de bir şey var aslında. Hani biz burada oturduğumuz yerden eleştiriyoruz, oynuyoruz vesaire vesaire ama hani kolay değil abi oyun yapmak ya. Bize basitmiş gibi geliyor. Biz eleştiriyoruz işte. Bunu yapsa şunu yapsa falan diye.
Hi, ich brauche einen Fahrschein.
Moin.
Was kostet das?
Tabii ki. Heh, bir de şu bela çıktı başımıza. Short trip olayı. Ver parayı. Heh. Şimdi biz son durağa gitmiştik. Geç geç geç. Yetiştim.
S- und U-Bahnhof Zoologischer Garten, Jebensstraße.
Burası bunun son durağı olması gerekiyor arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Hatırlıyor da olabilirim. Evet, son durak. Herkes iniyor. Evet arkadaşlar. The Bus'ı bugün inceledik. Yeni gelen güncellemesine baktık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İnşallah bu oyun daha iyi yerlere gelecek diye düşünüyorum. Sevdiğim bir oyun. Görüşmek üzere.